Now'ın yapımını N T C Medya'nın üstlendiği Kötü Kan dizisi dördüncü bölümüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Peki, bu bölümde neler yaşandı? Kötü Kan dördüncü bölüm özeti. Bu bölümde, Oktay'ın katili olduğu düşünülen Yunus, Kartal tarafından yakalanarak kulübeye götürüldü. Fevzi, Oktay'ın cenazesinin ardından onunla bizzat ilgilenmekte kararlıdır. Yunus, masum olduğunu ve gerçek katili gördüğünü söyleyince, Nazan babasından acele etmemesini ister. Bu durum, gerçeğe ulaşma çabalarını karmaşık hale getirir. Şahin'in vicdan azabı. Şahin, işlediği cinayetin vicdan azabıyla ezilirken, Burhan da Kartal'ı Yunus'un sonsuza kadar susturulması gerektiğine ikna etmeye çalışmaktadır. Fevzi'nin Kadri'ye yardımcı olması için Sezen'i göndermesi, Türkan'ın dikkatinden kaçmaz ve bu durum ikili arasındaki gerilimi artırır. Fevzi ve Behzat arasındaki gerilim. Oktay'ın ölümü, Fevzi ve Behzat arasındaki gerilimi en üst seviyeye taşırken, olası bir savaşı önlemek için masa üyesi Nurettin, sulh isteğini iletmek üzere Fevzi ve Behzat ile görüşür. Fevzi, oğlunun intikamından vazgeçebilecek midir? Son anlar ve seçimler. Kartal, Şahin'i kurtarmak için Yunus'un ölmesi dışında bir çözüm yolu ararken, Nazan herkesin Yunus ile yüzleşmesini ister. Kartal, ailesi için zor bir seçim yapmak zorunda kalır. Kardeşi için can almaya hazır mıdır? Kötü Kan beşinci Bölüm fragmanı. Kötü Kan dizisinin beşinci bölümü bu cuma saat yirmi sıfır sıfırda No'da yayınlanacak. Yeni bölümde Kartal ve Yunus arasındaki çatışmanın derinleşmesi ve karakterlerin içsel mücadeleleri izleyicilere sunulacak. Kötü Kan dizi hakkında. Kötü Kan, derin bir hikaye ve karmaşık karakter ilişkileriyle dikkat çekiyor. Yapımcı, Mehmet Yiğit Alp. Ana kadro, Ertan Saban, Damla Sönmez gibi ünlü isimler rol alıyor. Dizinin reyting durumu ve daha fazla bilgi için her hafta cuma akşamları diziyi takip etmeye devam edin.